Hangi edebi sanat var demiş. Hüzün bana küskün, yani hüznü bana küsmüş. Gurbet bana dargın, yollar yağmurlu, kardelen kırgın. Şimdi küsmek, darılmak, kırılmak bunlara insana ait özellikler ama insan dışı varlıklara vermiş, hüzne, gurbete, kardelene vermiş. Bir kişileştirme var, yani teşhis sanatı kullanılmış arkadaşlar. Hangi edebi sanat vardır? Bir ok gibi fırlattı bakışlarını. Bakışlarını bir oka benzetmiş. Dolayısıyla hem ok var hem bakışlar var. Benzetme ya da teşbih sanatı var diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. Hangisinde teşbih yani benzetme yoktur? O kiraz dudaklar derken dudağı kiraza benzetmiş. Garip bülbül gibi feryat edeyim, kendini bir bülbüle benzetmiş arkadaşlar. Yavru şahin gibi kara gözlerim, gözlerini yavru bir şahinin gözlerine benzetmiş. Gamzesi ak, kaşı yay gibidir. Kaşını bir yaya benzetmiş. A, B, C, D seçeneklerinde benzetme yani teşbih var. Niçin ağlamayayım, niçin yanmayayım? Deli gönül bir sevdaya bağlıdır diyor. Teşhis sanatı olabilir, gönlü deli diyor. Bir istifham olabilir, soru sormuş çünkü. Cevabımız E seçeneği ama benzetme, teşbih yok. Sen o kadar güzelsin ki güller seni görünce utancından kızardı diye bir cümle duyduğunuzda aslında güller zaten kızaracaktı ama güllerin kızarmasını sevgilinin güzelliğine bağlamış. Yani sebebi bilinen bir doğa olayını başka bir sebebe bağlamış. Buna hüsnü talil sanatı diyoruz. Güzel sebebe bağlama, güzel sebep bulma. D seçeneği doğru cevabımız. Mecaz-ı mürsel ya da ad aktarması dediğimiz şey bir sözcüğün yerine başka bir sözcük kullanmaktır ama arasında benzetme ilişkisi olmayacak arkadaşlar. İskele gazinosu erkenden ışıklarını söndürdü. Işıklarını söndüren gazino değildir. Gazinodaki insanlardır arkadaşlar. İnsanlar. Burada insan yerine gazinoyu kullanmış. Mecaz-ı mürsel sanatı var. B seçeneği doğru cevabımız. Demir almak gemicilikle ilgili bir şey. Yine gemi ve liman sözcükleri anlamca birbirine çok yakın. Bir şiirde anlamca birbirine çok yakın kelimeleri kullanma sanatına uygunluk ya da tenasüp sanatı diyoruz. C seçeneği doğru cevabımız.
Sonbaharda ağaçların hüzünlenmesi arkadaşlar teşhis sanatıdır. Yani kişileştirmedir. Çünkü ağaçlar hüzünlenmez, insanlar hüzünlenir. İnsana ait bir özelliği insan dışı bir varlığa yani doğaya aktarmış. Cevabımız A seçeneği, teşhis ya da kişileştirme. Bir sözcüğün iki anlama gelecek şekilde arkadaşlar kullanılmasına tevriye diyoruz. Kinaye hem mecaz hem gerçek anlamında kullanılır. Fakat tevriyede her iki anlamda da gerçek de kullanılır. Kanmak, inanmak ve yetinmek anlamında kullanılırsa tevriye sanatı yapmış olur. C seçeneği doğru cevabımız. Bir sözcüğün yerine başka bir sözcüğün kullanılmasına ad aktarması mecaz-ı mürsel diyoruz arkadaşlar. Burada canlı bir yüz derken bir insan anlamında. İnsan dememiş, canlı bir yüz demiş. Ad aktarması yapmış. Cevabımız D seçeneği. Bir bahçede şehitlerle beraber, burada bahçeden kastettiği şey cennettir arkadaşlar. Şimdi cennet gibi bahçe deseydi benzetme ya da teşbih olurdu. Bahçe demiş ama cennet dememiş. Buna istiare sanatı diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Gonca gülüm solduktan beri demiş. Belli ki sevgilisi ölmüş arkadaşlar. Gonca'ya benzeyen sevgilim deseydi ya da Gonca sevgilim deseydi bu teşbih olurdu, benzetme olurdu. Fakat burada sevgili söylenmemiş, sadece Gonca söylenmiş. Benzetmenin iki unsurundan bir tanesinin yani ya benzeyen ya da kendisine benzetilen söylenince buna istiare deniyor arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Bir benzetmede benzeyen ya da şuna benzeyen diyelim, bir de kendisine benzetilenden bir tanesi söylenmiyorsa, yani ya benzeyen söylenecek ya da kendisine benzetilen söylenecek. Buna istiare diyoruz. E seçeneğinde evvel o ceylanın yari ben idim. Burada ceylan derken sevgiliyi kastetmiş. Ama sevgili söylenmemiş, sadece ceylan denmiş. Ceylana benzeyen sevgili dememiş. Cevabımız E seçeneği, istiare sanatı kullanılmış.